Sizlerle birini linçleyeceğiz. Az önce YouTube'da geziyordum.
Koyacak sana tek
Şöyle bir adam gördüm. Giriyor ID diyor.
Hiç acımayacak Derman olacak.
Stu diyor, tamam. Her şey eyvallah. Burada diyor 950 elmas diyor. WhatsApp diyor. Okey diyor. Bak devam. Şimdi arkadaşlar dedim şuradan Brawl Stars elmas hilesi diye. Şurada bir yerde elmas hilesi vardı. Hah, şu herhalde. Şuydu sanki. Ah bak aynısı. Tamam bak ben geldim şuradan 170 elmasa tıkladım. Oyuncu ID'si bak aynı ekran, hiç şey yok. Bak şurada hemen PVQ ile 9 LV2. Devam et dedim. Arıyoruz. Ne çekiyor? Sessiz suikastçı. Oo bak tamam direkt buldu. Güzel eyvallah. 33.000 diyor. Tamam şimdi elmaslarını göndermene izin verilsin mi diyor. 170 elmas demiştim. Okey. WhatsApp diyor. WhatsApp burayı karıştırmıyor. Geldim arkadaşlar. Attım bakın şuradan da. Şimdi arka plandan tekrar geldim. Tebrikler sessiz suikastçı elmaslarını al. Devam et diyor. Al bak gelmiyor. Doğrulama kodu diyor arkadaşlar. Bunun gibi dolandırıcılar kanmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Şu kanala da asla güvenmeyin. Direkt ban zaten. Ben şimdi şuradan sizin karşınızda da eğer 3 ha şurada tamam. Şunu şöyle çekeyim. Şuradan bildir. Ne diye? Şiddet, nefret, çocuk, spam, yanıltıcı içerik. Tamam, bildir. Mükemmel. Tamam, bitti. Bu çıtır çerez. Bunları linçleyin arkadaşlar böyle. Bak bu adam bir de böyle bir sürü şey yapmış. 3 nokta bilmem kaç yapmış. 2000 taş diyor. Bir sürü şey yapıyor. Ama sonuç alanlar bir de bu adam ne yapıyor biliyor musunuz? Geliyor. Oradan açıyor, yapıyor. Ondan sonra mesela o adam tekrar dön diyor. Mesela şurada kimmiş? Emircar Kant 763 diyor. Bu adam tekrar diyor ki abi bana elmas falan gelmedi, yalancısın diyor. Adam bunu tek de tespit ediyor, direkt siliyor ya da arkadaşlarına da diyor. Bunun gibilerine kanmayın arkadaşlar. Bir de gitmiş 5000 abonesi var. Adalet mi al? Adalet mi? Biz o kadar video atıyoruz. Bir de görüntülemeye bak, 7000 anca. Adamın tek bir videosu 3000. Siz düşünün arkadaşlar. Böyle kişileri linçlemeliyiz.